23 Şubat 2025 Pazar. Altın rekorlara doymuyor. Her hafta yeni rekorlarla zirveyi daha da yukarı çekiyor. Önümüzdeki hafta bu rekorlar devam mı edecek yoksa bir düzeltme sinyali yolda mı? Gümüş ve platin altının hareketine katılımı sınırlı şu ana kadar, daha agresif hareketler yolda mı? Bunu ve daha fazlasını bu yayında değerlendireceğiz. Ama öncelikle JP Morgan'ın 1912'deki bir sözüyle başlayalım. Altın tek gerçek paradır. Hadi başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, biliyorsunuz bu kanalı kurduğumuz 2020 yılından beri haftada 3 video çekiyorum. Birinci videoda iç piyasayı değerlendiriyoruz. Tabii ki TL bazında gram altın, gram gümüşü orada da değerlendiriyoruz ama Türk lirası, dolar karşısındaki ve iç ekonomi değerlendirmeleri ve borsa İstanbul. Ama ikinci videoda Amerikan borsa ve kripto paraları ve üçüncü videoda da dünya piyasalarını ve emtia piyasasını ve altın ve gümüşün tek gerçek para birimi dünyanın tarihinin altın ve gümüşü fiyat paralar karşısındaki hikayesini de neredeyse her hafta hem tarihsel döngüden örnekler vererek hem de günümüzdeki son gelişmeleri size aktarmaya çalışıyorum. Şimdi bu hafta yine ilginç gelişmeler var. Çünkü altın gerçekten ilk defa medyanın gündemine fazlaca gelmeye başladı. Özellikle Trump'ın çıkışları arka arkaya. Daha 2 gün önce Trump uçakta Fort Knox'la ilgili gelen soruda altın orada var mı yok mu bilmiyorum, bakacağız tabii ki denetleyeceğiz falan gibi söylemlerle yine gündeme getirdi bu konuyu. Ve gerçekten tam olarak ne istediğiyle ilgili piyasada kafa karışıklıkları var. Bunu biraz daha açmaya çalışacağız. Ben biliyorsunuz bu konuda çok net ifadeler kullanıyorum. Uzunca bir zamandır zaten bu Fort Knox mevzunu gündeme taşıyan biri olarak bunun da arkasındaki ana resmi kendimce sebebin ne olduğunu da size anlatmaya çalışıyoruz. Bakın Fort Knox şu gördüğünüz Kentucky'de bir askeri alan. Burada askeri üs aslında ve burada külçe külçe altınların orada depolandığı söyleniyor. Ama sadece Fort Knox'taki altınlar aslında bütün bu Amerika'nın sahip olduğunu söylediği 8100 tonun üstündeki altın sadece orada değil. Bakın dikkatli baktığınız zaman aynı zamanda Denver, Colorado'da ve West Point, New York'ta aslında önemli miktarda altın da orada depolanıyor. Yani sadece Fort Knox'a girip oradaki altınları saydığınız zaman bu kadar kolay bu işin içinden çıkamıyorsunuz. Bunun değişik boyutları var. Yani şimdi bir defa buraya bir gidilecek artık. O kadar çok gündeme getirildi ki bir kontroller yapılacak. Bu kontrol hiçbir zaman aşırı negatif bir sonuçlanmasını beklemiyorum. Neden? Çünkü zaten Amerika kendi başkanı gidip de Amerika'nın ne kadar güçsüz olduğunu ortaya çıkarmaz. Ama bu soru işaretleri neden yayıyor? Çünkü elindeki altınla, hep söylüyorum, bir anda doları devalüe ederek doların üzerindeki o diğer para birimlerine karşı değerlenme olgusu dışında bir devalüasyon yaparak doları devalüe ederek aslında 36 trilyon doları geçen borcunu ödenebilir hale getirmeye çalışıyor. Yani bildiğiniz dolar devalüasyonunu kontrollü şekilde altın karşısında yapıyor. Onun için zamana yayarak biraz daha devam edeceklerini düşünüyorum. Onun için altın hareketinin böyle birkaç günde birkaç haftada nihayetlenmesi çok zor. Yani yarın sabah gidip Fort Knox'ı sayıp da bakacak değiller. Bunu biraz daha ittirecekler dönem dönem. Sonra bir hareketle bir miktar tabii ki düzeltmeye getirir. Ama önemli olan altını bir hedefe doğru, bir fiyata doğru götürmek. Bu denetimin çok zor olduğunu da hatırlatayım. Çünkü burada altınları buldular. Bu altınlar gerçekten onların mı? Bu bir soru işareti. Yani dünyanın onlara yıllar yılı verdiği bir borç ve karşılık mı? Veya Amerikan bankalarında açılmış türev pozisyonların teminatı olarak mı duruyor? Yani gerçekten Amerikan hükümetine ait olan altınlar bunlar mı? Onu bilmek mümkün değil. Öte yandan bu işin uzmanlarından Ronan Manley'nin tespitine göre çoğu altın aslında artık orijinal külçe altınlar değil. Bunlar coin melt dediğimiz, yani aslında saflığı bildiğimiz saflığın çok altında olan altınlar olma ihtimali. Yani onun için bunun denetimi o kadar zor ve zaman alacak bir denetim ki. Yani bunun böyle tespit edileceğine dair çok da fazla beklentim yok ama en azından bir şeylerin yapılacak olması ve bizi ilgilendiren boyutunun da bununla ilgili tespit çalışmalarıyla bu mesailer harcandıkça altın fiyatını yukarı doğru ittirmeye devam edeceklerini söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada ana senaryonun böyle gideceği bir ortamın hala içindeyiz ve bir süre daha içinde kalacağız gibi duruyor. Onun için çok çıktı fiyatı, buradan çökecek, satacak falan. Yani geri çekimler elbette olabilir ama geri çekilmeleri de alım fırsatı olarak değerlendirebilecek bir Amerikan hükümeti var. İşin gerçeği görüntü öyle. Amerika'nın özellikle COMEX'teki son delivery'lere, oradaki fiziki teslimatlara bakarsanız tabloda 2025 içerisinde nasıl dramatik bir artış geldiğini görebilirsiniz. Öte yandan bu teslimatlar kimlere yapılmış? Tabii ki birinci sırada JP Morgan, ikinci sırada da Bank of America var. Ama bunları satanlarda öbür tarafa baktığımız zaman yine HSBC ve JP Morgan'ı görüyoruz ama teslim alan kısmında JP Morgan çok daha yüksek miktarlarda görüyoruz. Öte yandan COMEX stoklarındaki altınlarda bakın 2020-21'deki o pandemi sonrası, o sıkışıklık sonrası, bir anda fiziki olan talep sonrası bir gevşeme olmuştu ve son bir ayda, iki ayda nasıl dramatik bir artış var aşağıdaki grafikte görebiliyorsun. Ve geçen hafta yine bir tweet paylaştım. Yine Ronan Manley'nin son 2 ayda ABD'ye yaklaşık 2000 ton altın gönderildiğini tespit ettiğini söylüyor.
Bakın 2000 ton altın çok ciddi bir rakam. Yani aslında İngiltere'den yola çıkan altının sadece 400 ton olduğu konuşuluyor. Yani burada ciddi anlamda bir altını piyasadan çekiyor. Bir yılda 3500 ton üretimi var dünyada altının. Yani 2000 tonun 2 ayda Amerika'ya gidiyor olması büyük bir operasyon. Tonlarca altın uçaklar vasıtasıyla Amerika'ya gidiyor. Yani çok büyük bir operasyon oluyor. Onun için altın fiyatındaki bu hareketliliğin bir süre daha devam edeceğini, çok daha dramatik artışlar aslında olabilirdi. Ama özellikle ekran fiyatı üzerinden fazla bir şey yapmadan mümkün mertebe fiziki teslimat üzerinden gitmeye çalışıyorlar. Ve fiziki teslimatı bu devam ederken aslında Doğu ülkeleri de hala o altınları Amerika dışından alabilmek için çok daha yüksek fiyatlar vermeye razılar. 25 dolar 50 dolar arası dikkat ederseniz daha yukarı fiyatlarda fiyatlanmaya çalışıyor Doğu ülkelerinde, Çin özellikle. Dolayısıyla ortada farklı senaryolar var. Yani rafinerilere yüksek teklif edilen paralar var ama Amerika'da süratle altını toplamaya çalışıyor. Ben geçen hafta sevgili Emel Özgür'le konuk olduğum yayında bir aslında söz etmiştim. Yani bu altını olabildiğince altın toplama yarışına girişildi. Çin yıllardır sessiz sessiz toplarken, Rusya'da alenen toplarken bir anda resme Amerika'nın dahil olması ve bugüne kadar küreselcilerin bu fiyatı baskı altında tutması, Trump'ın bunlara karşı savaşta bir anda onları da terse düşürecek bir ortamla hem finansal olarak, bakın komplo teorisini boş verin, finansal olarak borcunu düşürmek için yaptıkları bir operasyon var. Yani aslında tamamen bir finansal operasyon. Öte yandan Londra tarafını, Avrupa tarafını zora sokarak onların bir anda terse düşebileceği ve dünya finans sistemini elinde tutanların kaldıraçlı piyasada terse düşebileceği bir operasyonun da aslında altın üzerinden yapıldığını dikkatle takip ediyoruz. Bütün finans sistemini aniden aşağı çekebilecek bir margin call'ları getirebilecek bir operasyonun içerisindeyiz. Onun için değişik şeylere gebe olabilir. Öte yandan İsviçre'den, bakın altınlar İngiltere'den İsviçre'ye gidip orada rafineride öğütülüp külçe haline getirilip Amerika'ya gönderiliyor. Dolayısıyla buradaki operasyon İsviçre'de ciddi anlamda bir Amerika'ya olan ihracatındaki, altın ihracatındaki dramatik artışı bu grafikte görebiliyorsunuz. Peki İsviçre'nin de altın ihracatı içerisinde, ülkeler içerisinde Amerika'yı ne hale gelmiş? Şu tabloda da onu net şekilde görüyorsunuz. Peki İsviçre bu altınları nereden almış? Bakın bu tabloda da o ülkeleri görüyorsunuz. Burada da başı çeken ülke Birleşik Arap Emirlikleri. İkinci sırada da ve İngiltere ve ardından da Kanada'nın geldiğini görebiliyoruz. Peki sadece Amerika mı bu işi böyle yapıyor? İsviçre'nin Çin'le olan münasebetine bakıyoruz. Ne kadar alış satış yapmış? Yani net bakın ihracatı, ithalatı ve aşağıda net şekilde İsviçre'nin de aslında Çin'e ciddi anlamda negatif olduğu, yani altını daha fazla Çin'e gönderdiği, aldığından çok daha fazlasını gönderdiği aşağıdaki tabloda görünüyor. Aynı şekilde İngiltere'nin Çin'le olan altın ilişkisi grafikte aylık bazda incelenmiş halini görüyorsunuz ve orada da ciddi anlamda net negatif, yani Çin'e ciddi anlamda altınlar gidiyor. Oradan gelen pek bir altın yok aslında işin gerçeği. Ve bu hafta işte bu son dönemde medyada çok fazla altın konusunun konuşuluyor olması aslında ünlü bir balon oluşumla ilgili hatırlarsanız bir tablo vardır.
Ve bunun daha medya ilgisinin çekildiği, yani yükselişin başladığı, ivmenin başladığı bölgenin içinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Dolayısıyla arkasından daha heyecan, açgözlülük, delusion yani sanrı bölgesi ve artık yepyeni bir paradigmaya değişimi diye söylemlerin geleceği dönemler var. Onun için yani buranın zirve olması bana göre zaten bu tanıma göre de söz konusu değil. Yani önümüzde daha altının ciddi anlamda yükseliş süresinin devam edeceğini şimdiden söyleyebiliriz. Öte yandan türev piyasasında ne kadar bir kaldıraçla ilgili 2013 yılında Hindistan Merkez Bankası'nın yaptırdığı bir araştırma var. O zaman yaptıkları araştırmaya göre kaldıraçlı ürünler 2013, bakın sadece 2013'te 92 katı gibi bir oran çıkıyor. Bugün muhtemeldir ki 200-300 katının çok üstünde hem altında hem gümüşte ciddi anlamda, hatta gümüşte çok daha fazla oranlarda sıkıntı var. Öte yandan Çinliler tatilden döndüler biliyorsunuz geçen hafta ve tatil dönüşü inanılmaz bir altın talebi oldu yine retail'da. Dolayısıyla bununla ilgili çok sayıda YouTube'da videoya denk geldim. Çin'in ve Hindistan'ın altına olan talebini zamana yayılmış haliyle ekrandaki grafikte görebiliyorsunuz. Yeşil Hindistan'ı, kırmızı Çin'i, oradaki pembe de Türkiye'yi temsil ediyor. Dolayısıyla bu grafikte aslında altına olan yıllar içerisindeki talebin artışını, nasıl altın topladıklarını yıllar yılı sakince aslında görebiliyorsunuz. Öte yandan gümüşle ilgili her hafta bunu detaylı anlatıyoruz. Bir kez daha değişik bir grafikte paylaşalım. Uzunca bir zamandır, yani 4 yılı aşkın bir süredir devam eden bir defisit, yani arzın talebe karşılayamaması olgusu var. 2021'de başlayan, 22'de çok sertleşen, 23, 24 ve 25'te de devam etmesi beklenen bu kadar arz talep dengesizliğinin fiyatta hala majör bir patlamaya sebebiyet vermemesinin değişik tarihsel açıklamaları oluyor. Ama 3 yıl, 4 yıl üst üste bu tip bir emtia ürününde bu tip bir açık en sonunda fiyatta bir talep patlamasıyla sonuçlanıyor. En azından spekülatörler burayı kullanmak durumunda kalıyorlar. Onun için burada yaklaşan bir dalga var. Bu hafta Bloomberg analisti Simon White'ın gümüşün ciddi anlamda tarihsel döngülerde de şu andaki arz talep dengesiyle ilgili de değerlendirdiği bir makaleye de denk geldim. Burada eninde sonunda bu tip bir döngünün çok sert bir oyuna, büyük bir patlamaya sebebiyet vereceğine dair verileri vardı. Ve gerçekten şu anda öyle bir patlama, yine sıkça emtia analisti Daniel Gallin'in analizlerine başvuruyorum bu yayınlarda biliyorsunuz. Ve orada bu döngünün öyle çok da kolay, gümüşteki bu talep arz sıkıntısının böyle fiyattaki baskının çok da kolay yok olamayacağını söylüyor. Dönem dönem bana sorular geliyor. ETF'lerde işte gümüş almak zorunda değilmiş, onun için gümüşte altın gibi bir etki gelmez diye. Ben de onları bir kez daha yanıtlayayım. ETF'lerin altınların da çoğunluğunda gerçekten fiziki altın zaten yok. Gümüşte de bazı ETF'ler, PSLV mesela fiziki gümüş taşıyor. Ama çoğu ETF ben bunu fiktif olarak, ya bunu biz almıyoruz ama işte piyasalarda hedge'liyoruz falan gibi söylemlerle geçiyor. Arkadaşlar, Gerçekte zaten ETF'ler yani fonlar gümüşün en önemli alıcısı değil. Burada anlatmaya çalıştığımız burada büyük bir fiziki olgu var. Altında başlayan daha sonra da tarih boyunca her seferinde gümüşle paralellik gösteren, gümüş de geriden harekete katılıp çok daha sert hareketler ki burada içinin fiziki olarak çok daha fazla doldurulacağı, çünkü endüstriyel kullanımının patladığı bir döngüyü anlatıyorum burada 4 yıldır. Onun için bunun ciddi anlamda artık fişekleme, yukarı doğru hareketlenme zamanı ve bunun biliyorsunuz altın gümüşle ilgili 9 yıllık genel döngüler var. Benim beklentim hala bu işin 2028'e kadar devam edeceği ama hızlanan 3. dalganın içindeyiz altında. Onun için artık gümüşte de böyle 3. dalganın başladığını düşünüyorum. Bunun kontrollü şekilde bir noktada ivmelenmesi ihtimali çok yüksek. Ve grafiklerimize geçelim. Evet, altın kısa vadede yine tarihi zirve yaptı. 2955 dolar. Bakın haftalar önce burada 3 kademeli kısa vadeli hedefler vermiştik. 2869, 2946 ve 3043. İlk hedefe gelmiştik. İkinci hedefi de sıyırmıştık önceki hafta ve geçen hafta hedefi de geldi. Fazlası da geldi. Şimdi 2955'ten hafif satış geldi. O haftayı orada kapadık. 2874 dolar trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece geri çekilmeler yine düzeltme tadında kalacağını düşünüyorum ve bir sonraki harekete kadar da hala potansiyeli var. Ama her türlü geri çekilme yine orta vadeli grafikte değerlendirdiğimiz zaman ana resimden çok da bozulacağını düşünmüyorum. Ama halihazırda orta vadeli 3160 ve 4230 dolar orta uzun vadede potansiyel hedeflerimiz vardı biliyorsunuz. Teknik olarak incelemek gerekirse haftalık grafiklerde 2833 dolar, aylıkta da 2769 dolar kadar çekilmelerde normal kabul edilmeli. Bunların üzerinde kaldığı sürece fiyat ana yön formasyon hedeflerine doğru devam edebileceğini düşünüyorum. Öte yandan gümüşte de biliyorsunuz hareket ivmelenemiyor ama her hafta cuma günü piyasayı kötü kapatma gayretiyle Amerikan seansında bastırıyorlar fiyata. Ama o 33 dolara bu hafta 33 doların yine üstünü denedik, geçemedik. Haftayı 32 dolar 45 sentte kapattık. Anlattığım tüm senaryolar gümüşün de eninde sonunda harekete katılacağını, geri çekilmelerinde yine alış fırsatı olacağını gösteriyor. Kısa vadede 32 dolar 15 sent trend takip seviyem. Orada oluşmuş bir formasyon var, çanak formasyonu. Onun çok aşağısına tekrar bozulacağını pek ihtimal vermiyorum. Onun için öyle 31,5 dolarların 32 dolarların aşağısı çok da kolay gözükmemekle beraber 32 dolar 15 sent üzerinde kapanışların devamında yakın vadede 35.97, orta vadede 41 dolar hedefli hareketin içinde olduğumuzu düşünüyorum. Gümüş de daha uzun vadeli resimde biliyorsunuz bu grafikte 1980 zirvesi, 2011 zirvesi. Orada dev bir çanak var. O dev çanağın biliyorsunuz hedefleri çok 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 yukarı fiyatlar. Ama hala orada kulbun oluşma sürecinin zamana yayıldığını ve orada değişik formasyonlarla yıllar süren bir dalganın içinde olduğumuzu not olarak düşelim. Onun için bu grafik uzun yıllardır takip ettiğimiz bir grafik. Bugünden yarına hemen olacak anlamına gelmiyor. Ama ivmelenmenin başladığı dönemin içerisindeyiz. O açıdan haftalıkta 31 dolar 46 senti takip etmeye devam edeceğiz. O bölge haftalıkta aşağısında kapanış gelmediği sürece ivmeli şekilde hareketin yukarı yönlü devam ettiğini söyleyebilirim. Öte yandan altın gümüş rasyosu gerçekten yorucu ama aynı şekilde devam ediyor. O 88-73'ü birkaç haftadır sürekli dile getiriyoruz.
Oraya geliyor ve oradan sekiyor. Geliyor ve sekiyor. İşte orada tekrar altına geçişler oluyor ve gümüş bir türlü altın gümüş rasyosu o 88-73 aşağı kırmıyor ve haftayı 90'ın üstünde kapadı yine. Orayı aşağı kırdığı zaman gerçekten sert hareketler hem gümüşte hem altında yukarı doğru ivmelenme hareketleri göreceğiz. O kırılmadığı sürece de zaman kaybı devam ediyor altın gümüş rasyosunda. Haftalıkta baktığımız zaman biliyorsunuz orta vadeli hala bir türlü o 88-73 aşağı kırılmadı. Kırılırsa 83-39'daki 200 haftalık ortalamanın aşağı kırılmasını bekleyeceğiz. Onlar da gelirse artık bu majör 40'lara doğru hareketin başladığına ikna olabilirim. Ama hala hazırda çok uzun zamandır yatayda sıkışma devam ediyor. Onun için o seviyeleri lütfen yakından takip edin. Portföy sepette hep sorular geliyor. Altın mı alayım, gümüş mü alayım? Bence ikisini de bulundurmakta fayda var. Hızlandığı vakitte gümüşü miktarını arttırmak altına göre daha avantajlı olacak. Şu aşamada ikisinin de beraber kol kola yukarı doğru gitmeye devam edeceğini düşünüyorum. Platinde orta vadeli bir dip oluşumu. Bakın haftalıkta 3 tane dev dip oluştu. Geri çekilmeler geliyor ama çok da majör gelmiyor. Buradan da bir yukarı doğru hareketin bu altın gümüş rasyosu özellikle aşağı kırarsa platinde gümüşle beraber sert hareketler içine gireceğini düşünüyorum ama platinde bakın pozitif swap başladı FX platformlarında. Yani aslında platinde öncü sinyaller vermeye başladı. Onun için yani borçlanma oranları platinde de yükselmeye başladı demek ki. 977 dolar yakın vade, 958 dolar orta vade destek bölgeleri. Bunların üzerinde kaldığı sürece portföy sepetlerine bir miktar platin atmakta hala fayda olduğunu düşünüyorum orta vadeli düşünenler için. Yani en azından ben öyle yapıyorum. Çünkü kişisel görüşlerim burada biliyorsunuz, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kişisel olarak kendi yaptıklarımı size aktarmaya çalışıyorum. Ve bakır. Bakır da 4 dolar 44 sent haftalıkta trend takip seviyem. Geçen hafta biraz bakır günlükte sat verdi ve geri çekildi. Haftalıkta hala 4.44'ün üzerinde kaldığı sürece formasyonda bozulma yok ama kısa vadede bakır ekonominin nabzını tuttuğu için bir resesyon sinyali de aşağı daha gelir mi bakacağız. 4.44'ü iyi takip edin. Orada dev bir ikili dip formasyonu hala yukarı yönlü sinyalin devam ettiğini söylüyor. Ama 4.44 aşağısında senaryoyu değiştirebiliriz. Tekrar değerlendiririz. Ve buğdayda da nefis bir 2 yıllık dip oluştuğunu anlatıyorduk. Hani orada 3 tane 4 tane majör dip oluştu haftalıkta, aylıkta. Bu tabii Ukrayna Savaşı'nın normal biteceği beti üzerinde her şey biraz kurulmuştu. Orada acaba bir Amerika çok sıkıştırmaya başladı. Diller çok ağırlaştı. Bir son dakika tuhaflık olacak mı? O da buğday fiyatlarını aniden yukarı patlatır mı diye de ilginç şeyler, beklentiler, olasılıklar var bu grafiğe baktığımız zaman. Ama sadece onunla ilintili değil. Normal şartlarda buğdayın bir şekilde yukarı doğru grafiğin artık oluştuğunu görüyoruz. 580 dolar günlükte, 570 dolar haftalıkta üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı 586 dolar haftayı kapattık. Ben vadeli de pozisyon taşımaya devam ediyorum. WEAT olarak da Wheat ETF'inde de bir miktar uzun vadeli aldığımız ETF'ler vardı. Onları da hala pozisyon olarak taşıma, orta vadeli portföy sepetinde, portföyümde tutmaya devam ediyorum. Soya fasulyesi, soya fasulyesinde de birkaç haftadır ilgilendiğimiz bir ürün. Orada bakın düşen kanalları kıramadı henüz ama teknik olarak haftalıkta 1032 doların üzerinde kaldığı sürece bir geri çekilme, belki böyle bir tekrar ters omuz baş omuzun omuzunu yapar, belki aşağısına bile gelebilir ama sanki buralarda bir dip oluşumu görüntüsü var. Onu da ufak çaplı radara aldık. Ve kakao, bakın kakao da aylarcadır anlatıyoruz. Orada bir ikinci tepenin teyit etmediğini ve satışların geleceğini ve cuma günü bir günde %10'luk düşüş oldu. Yani sabırla bekleyen, burada da short yönlü bekleyenler için aslında ödülü geldi. 9900 aşağısında kaldığı sürece kakao fiyatlarının çok daha aşağı gelmesini bekliyorum. Haftayı 9140 kapadı. Ve portakal suyu, bakın orange juice'u neden veriyoruz? Hani yılbaşında anlatırken her emtia ürününü yukarı bekliyoruz ama kakaoda sıkıntı ve portakal suyunda da sert satışlar bekliyoruz demiştik ve 551 dolarlardaydı ve şimdi geldiği yer 300 dolar. Evet arkadaşlar, 309 dolara kadar düştü. Yani o kadar pandemi sırasında 90 dolarlarda trade eden ve yukarı yönlü beğendiğimiz portakal orange juice 500 dolarlara kadar gidip orada haftalarca bütün shortları sıkıştırdıktan sonra şimdi aşağı doğru sert satışlar geliyor. Çok düştü alalım kafasında olmamak lazım. Tepkiler gelebilir ama hikayesi bitti bence orta vadeli olarak portakal suyunun da. Ve Brent petrol. Bakın işte Brent petrolde yön Cuma günkü muma bakarsanız sert aşağı. Yani orada bir durgunluk fiyatlaması sert geldi Cuma günü. Orada geziniyordu yatayda. İkili dip hatta görüntüsü bile vardı. Ama alçalan dipler, alçalan tepeler var. Maalesef Brent petrolde de, ya maalesef diyorum longlar için, Türkiye için iyi aslında petrol fiyatının aşağı gelmesi. Çünkü petrol ithal ettiğimiz bir ürün. Onun için sanki biraz daha aşağı baskının devam edeceğini görüyoruz. 200 günlük ortalama 77-14 aşağısında kaldığı sürece tepkiler, satış fırsatı aşağı yönlü trade için. Geçen hafta al sat al sat sinyalleri arka arkaya kafa karıştırdı. Grafikte yatayda olduğu için şimdi artık net satışa geçti gibi gözüküyor. Onun için önümüzdeki hafta short yönlü trade bakacağım Brent petrolde ama hep biliyorsunuz Brent petrolü biraz kısa vadeli bakıyorum. Yine kısa vadeli baktığım ürünlerden biri doğalgaz. Doğalgazda kontratlar hem Brent petrolde hem doğalgazda kontrat bitimleri vardı bu hafta. Onun için değişik oynaklıklar gördük hafta sonunda ve hafta başında da göreceğiz. 4 dolar 11 sent üzerinde kaldığı sürece yön yukarı ama 4.25 kapattık haftayı. Yani doğalgazda biliyorsunuz çok çılgın hareketler oluyor. Kontrat değişimlerinde çılgın hareketler oluyor. Onun için net şekilde şöyle olacak böyle olacaktan çok ekrandaki fiyat 4 dolar 11 sentin üzerinde ise spot ETF fiyatı Henry Hub, Amerika'nın doğu tarafı fiyatlaması. Burada da hala trendin yukarı yönlü. Orada dev bir ters omuz baş omuz vardı haftalıkta. Geçtiğimiz haftalarda anlatmıştık. Onun da kademeli yukarıda hedefleri var gördüğünüz gibi. Ama döndüğü anda da acımasızca hatırlarsanız 1 dolarlara kadar bir düşmüşlüğü var. En son dipten kalktığımız yer Eylül ayında 1 dolar 89 sent. Onun için şu anda ciddi kazançlar elde edildi. Bu kazançları bir miktarı cebe atmakta fayda da var. Ama orta vadeli grafiklere de dikkate alabilirsiniz. Ve uranyumda URNM ETF ile bakın petrol baskısı uranyumda çok hissediliyor.
Ve birçok aslında uranyumla ilgili pozitif haber gelmesine rağmen teknik olarak yön aşağı, destekler de kırıldı. Teknik olarak bakarsak 37 dolar 83 aşağısında kaldığı sürece yön aşağı. Onun için yukarı yönlü alıp da stoplamadıysanız biraz daha can sıkacak gibi duruyor ama aniden dönüşler olursa 37.83 üzeri tekrar pozitife dönebilir. Yani bu stop disiplini olması çok önemli bakın trade ederken. Onun için ben her hafta burada trend takip seviyesi vermemin esprisi o. Üzerinde pozitif, aşağı negatif dememin esprisi o. Yani burada bir pozisyonu formasyonlar bile olsa net şekilde bir anda senaryo değişebiliyor. Çünkü hiçbir zaman finans piyasasında hiçbir zaman kesinlikler yok. Yüksek olasılıklar var. Biz de yüksek olasılıklarla gördüğümüz şeyleri sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Onun için aniden dönüşler olursa mutlaka o stopları almak ve oyundan çıkmak veya pozisyon azaltmak gibi böyle trade kurallarına mutlaka, o yatırım kurallarına, stratejilerine mutlaka uymak çok önemli. Bunlar dönem dönem ben hani kendi eğitimlerimde sıkça dile getirdiğim kavramlar. Onun için bunları daha çok kendinizi finans piyasasında eğitmeniz ve o stop disiplinine mutlaka sahip olmanız lazım. Bir başka ürün, bir geçen hafta ilk defa ele almıştım. Lityum, LIT olarak işlem görüyor ETF, lityum ETF'i. Burada bir ters omuz baş omuz oluşumu gözledim haftalıkta. Onun için bunun kafayı da yukarı kaldırdı 2 haftadır. Dolayısıyla 41 dolar 71 senti aşağısı stopla lityumun sanki yukarı ihtimali var ama aşağısına gelirse oradaki omuz da aşağı kırılırsa daha da negatife döner ama şimdilik güzel bir dip oluşum görüntüsü var. Tekrar acaba orada bir lityum pillerin talep artışı, bir arz problemi mi yaşanacak? Yakından takip alacağız. Çünkü pandemi zamanında çok sert yükselişler yapıp sonra da ciddi anlamda düşüşler yapmış bir ürünü konuşuyoruz. Ve euro dolar. Bakın euro dolar her kafasını kaldırışında satış diyorduk. Geçen haftalarda güzel bir dip yaptı. Yükselen ilk dip yaptıktan sonra geçen hafta alçalan tepeler görüntüsüne büründü tekrar. Burada bir üçgen sıkışması görüntüsü var. Dolayısıyla bir aşağı yönün devamı ihtimalini de değerlendiriyorum tekrar. Yukarıda 1.0514, aşağıda 1.04 takip ediyoruz. Bu bandı trade edebiliriz. Yukarı kırmadığı sürece 1.0514'ü aşağı yön kalkışlarda short. 1.04 aşağı kırılmazsa birazcık oralardan belki tepkiye oynanabilir. Ama 0.4 aşağısında dramatize aşağı doğru gidebilir. Dramatik senaryolara doğru gidebiliriz. Özellikle o 1.02'lerdeki 0.2.70'lerde falan bulunan destek aşağı kırılırsa çok daha dramatik. Ama şimdilik aşağı eğimli bir üçgen oluşumu, yani trendin de aşağı yönlü devam edeceğine dair bir görüntü oluştu. Ama 0.514 üzerinde, 0.532 üzerinde bu senaryo biraz daha oyalanacak anlamına gelir. 0.672'leri gündeme alırız. Onun için verdiğim seviyeleri lütfen dikkatli takip edin. Ve dolar yen. Evet, dolar yen de 150-62 trend takip seviyem. Bakın birkaç haftadır oranın dramatik aşağı senaryosunu anlatıyorum. Çünkü orası carry trade'de, bakın 3 trilyon dolarlık carry trade piyasasının en önemli piyasası. %4'ü bulmuş enflasyon var ve %yarımlarda gezinen faizleri var ve bunlar 30-40 yıldır, 40 yıla yakın bir süredir ilk defa enflasyonla tanışıyorlar. Dolayısıyla faizleri arttırmak zorunda kalacaklar ve orada dünyanın ucuza borçlandığı para birimi bir anda finansal sistem çökebilir. Yani ekonomileri daha iyiye gidiyor gibi gözükürken verileri çok daha derin bir krizin içine sokacaklar kendilerini.
Çünkü dünyada borç bölü gayri safi milli hasılası en uçuk olan ülke Japonya. Onun için Japonya'da borçlanma faizinin yükselmesi demek sistemin tamamen patlaması anlamına gelir. Sistemik bir sıkıntıyı buradan takip edebiliriz. Geçmiş haftalarda da bunu söyledim. Burada yön tekrar dolar yenin aşağı doğru gidiyor olması dramatik bir şeyi fiyatlıyor olabilir. Amerika'da oraya doğru işi yıkmaya çalışıyor. Yani güçsüz dolar istiyor. Onu da yen üzerinden yapmaya çalışıyor ama yenin patlaması burada çok umurunda olmayacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla burada global senaryoyu doğru okumak, dikkatli okumak ve stagflasyonun fiyatlandığını görmek her aşamasında çok önemli. Bu döngüyü her hafta sizinle burada paylaşmaya çalışıyorum. Lütfen videolarımı beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın, WhatsApp gruplarınızda, arkadaş gruplarınızda paylaşın ki daha çok insana bu bilgiler ulaşsın. X'te ve Instagram'da beni takip ederseniz de anlık bildirimlerimden faydalanabilirsiniz. Biliyorsunuz burada 4 senedir yolunuza ışık tutuyorum ve burada olmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.